Sevgili öğrenciler, Devran Koleji Uzaktan Eğitim'e hoş geldiniz. dokuz Mayıs Cumartesi günü yapılan Çalışkan Yayınları Online Deneme Sınavı'nın matematik çözümlerini yapacağım. Birinci sorudan başlıyorum. Yukarıdaki birinci şekildeki eş uzunluktaki iki şerit üç bölü on santim kısımlarından üst üste yapıştırılınca yeni uzunluğu iki şekildeki gibi on dört tam üç bölü beş santim oluyor. Bu şeritler uçlarında çizilen dört bölü beş santim kısımlarından üst üste yapıştırılsaydı birleşik şeritin uzunluğu kaç santim olurdu? Şöyle yapalım. Eş uzunluktakiler. Buraya x santim, buraya da x santim diyelim. Şu mesafeyi diyelim. Şurası bakın x, burası x. Bu aradaki şurası kaç santimlik? üç bölü on santimlik. Toplayalım. iki x artı üç bölü onumuz on dört tam üç bölü beşe eşit. iki x artı üç bölü on. Bunu bileşik kesire çevirelim ya da isterseniz paydayı iki ile genişletelim şurada. on dört tam altı bölü on geldi. Ne yapalım? üç bölü onu bu tarafa atalım. on dört tam altı bölü ondan üç bölü onu çıkardığımız zaman iki x eşittir on dört tam üç bölü on geldi. iki tane x'im, ben bunu bileşik kesire çevirmek istiyorum. yüz kırk üç bölü on geldi. Peki bir tane x'im ne olacak? yüz kırk üç bölü onu ikiye bölersem yüz kırk üç bölü yirmi. Yani ben şu mesafeyi şunu yüz kırk üç bölü yirmi buldum. Bu benim elimde. Bu birincisi. Şimdi buradan devam ediyorum. yüz kırk üç bölü yirmi. Bir de üzerine üç bölü onu eklersem şuradan devam ediyorum. yüz kırk üç bölü yirmi. Üzerine üç bölü onu ekleyeceğim. Payda eşitlerim iki ile yüz kırk üç bölü yirmi artı altı bölü yirmiden yüz kırk dokuz bölü yirmi geldi. Yani şu uzunluk yüz kırk dokuz bölü yirmi gelmiş. Buraya kadar tamamız değil mi? yüz kırk dokuz bölü yirmi benim bir tane çubuğumun uzunluğu. Şimdi ben buradan bu sefer dört bölü beşlik kısımları çıkaracağım. Şimdi buradan dört bölü beşlik kısmını çıkarıyorum. Ben bu sayfayı çocuklar not aldınız diye düşünüyorum. Şimdi bu sayfayı sileceğim. Tekrar devam edeceğim. Ben buranın tamamını şuraya yüz kırk dokuz bölü yirmi olarak bulmuştum az önce. Şimdi buradan dört bölü beş santimlik kısımları çıkaracağım. yüz kırk dokuz bölü yirmiden dört bölü beşi çıkarıyorum. dört ile genişlettim. yüz kırk dokuz bölü yirmi eksi on altı bölü yirmiden yüz otuz üç bölü yirmi geldi. Yani şöyle yapacağım. Şurası yüz otuz üç bölü yirmi.
Burası da yüz otuz üç bölü yirmi. Aradaki mesafe artık dört bölü şu, şu taraf dört bölü beş olacak artık. Burası dört bölü beş olacak. Ben şimdi hepsinin toplamını istiyorum. yüz otuz üç bölü yirmi artı bir tane daha yüz otuz üç bölü yirmi üzerine dört bölü beşi ekliyorum. Ben şimdi burayı dört ile genişletiyorum. yüz otuz üç bölü yirmi artı yüz otuz üç bölü yirmi artı on altı bölü yirmi. Toplam yüz otuz üç, yüz otuz üç, iki yüz altmış altı geldi. Ee, iki yüz altmış altı yılda neyi toplayayım? on altıyı toplayayım. on iki, iki yüz seksen iki. iki yüz seksen iki bölü yirmi geldi. Gelin ben bunu sadeleştireyim. Her iki tarafı ikiye bölersem yüz kırk bir bölü on geldi. Bunu virgüle nasıl yazarım? on dört virgül bir diye yazarım. Yani doğru cevap A seçeneği geldi. Bu soruyla devam ediyorum. Şekildeki tablo kısa kenarı K, uzun kenarı K artı üç birim olan dört eş dikdörtgensel parçadan oluşmuştur. Buna göre tablonun çevresinin uzunluğu kaç birimdir? Şöyle yapalım ilk önce. Bunu şöyle çekelim. Şimdi hepsi eşmiş birbirine zaten. O halde burası K artı üç, kısa kenar K, K, K artı üç, K artı üç ve K. İlk önce ben K'ları toplamak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane K geldi. Şimdi diğerlerini toplamak istiyorum. üç, altı, dokuz, on iki. sekiz K artı on iki. Doğru cevap B seçeneği geliyor. Yukarıdaki tabloda bazı illerin saat on iki ve saat on üçteki sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre hangi illerin bu saatlerdeki sıcaklıkları ortalaması sıfırın altındadır? Şimdi Malatya'ya bakıyorum. Malatya saat on ikide iki derece, saat on üçte eksi dört derece. Ortalamayı bulmak için sıcaklıkları toplarım. iki ile eksi dördü toplarım. Kaç tane sıcaklık vermiş? iki tane vermiş, ikiye bölerim. iki ile eksi dört toplarsam eksi ikiyi, ikiye bölersem eksi bir. Malatya sıfırın altında. Adana'ya baktım. Adana'yı şöyle gösteriyorum. yedi ile biri topladım ve ikiye böldüm. sekizi ikiye bölersem dört. Adana sıfırın altında değil. Bu gitti. İstanbul'a bakıyorum şimdi. dört ile eksi beşi toplayıp ikiye bölüyorum. Çünkü ortalama dediği için kaç veri varsa o kadar veriye bölüyorum. Eksi bir bölü iki geldi. Bu da sıfırın altında. İzmir'e bakıyorum şimdi. sıfır ile ikiyi toplayıp ikiye bölüyorum. iki bölü ikiden bir. Sıfırın altında değil. Malatya ve İstanbul sıfırın altındadır. Bana bir tane denklem vermiş. Bu denklemdeki x değerini istiyor. Biz burada şöyle bir şey yapacağız. Zaten bize yöntemimizi söylemiş. Şimdi mesela on ikiden kaç çıkarsa eksi dört gelir. on ikiden ne çıkarsa eksi dört gelir? on altı çıkarsa eksi dört gelir. Yani burasının ne olması gerekiyor? on altı olması gerekiyor. Bakın burası on altı. Şimdi buradan devam ediyorum.
on altıyı kaça bölersem on altı eder? on altıyı kaça bölersem on altı ediyor? bir ediyor. Yani şu alt kısmı ne geldi? bir. Ben buraya bir buldum. Devam ediyorum. üç artı şöyle bir şey vermiş. bir geliyor. üç ile neyi toplarsam bir eder? Bakın üçe ne eklersem bir eder? Eksi iki. Devam ediyorum. ikiyi kaça bölersem eksi iki eder? Eksi bir. Burasının eksi bir gelmesi lazım. bir ile neyi toplarsam eksi bir eder? Eksi iki. biri kaça bölersem eksi iki eder. Çünkü burasının eksi iki gelmesi gerekiyor ya. biri neye bölersem eksi iki eder? Eksi bir bölü ikiye bölersem, çünkü bakın bir bölü eksi bir bölü iki. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir, çarptan ne geldi? Eksi iki. Burasının da eksi bir bölü iki gelmesi gerekiyor. Şimdi yazıyorum. A'mız bir. B'miz eksi iki. Çarp demiş. Eksi. C'miz eksi bir. Bakın olduğu gibi yerine yazıyorum. C de eksi bir. Hemen paranteze aldım. Eksi. D'miz eksi iki çarpı E'miz eksi bir bölü iki. İşlem önceliği. İlk önce çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. Burayı çarptım. Buradan ne gel? bir çarpı eksi ikiden eksi iki. Buradaki çarpma yapmak istiyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. iki çarpı bir bölü ikiden buradan bir geldi, artı bir. Eksi ile eksinin çarpımı ne oluyordu? Artı oluyordu. Eksi iki artı artı bir ve buradan eksi bir var. Eksi iki artı artı bir eksi artı bir. Artı bir ile buradaki artı bir birbirinden çıkıyor. sıfır geliyor zaten. Ne geldi cevap? Direkt eksi iki geldi. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki sayı doğrusunda soru işaretiyle gösterilen yere gelmesi gereken rasyonel sayı hangisidir demiş. Şimdi bakın ben negatif sayıların olduğu bölümdeyim. sıfır var, eksi bir var. Yani ben eksi bir geride bırakmışım. Sayım eksi bir ile eksi iki arasında. Şu tarafa doğru bakın sola doğru ilerliyorum. Eksi bir geride. Eksi birim var. Kaç parça ayrılmış ona bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parça ayrıldığı için paydamız altı. Ve kaç birim ilerlemişim ben? beş parça ilerlemişim. Saydım bir, iki, üç, dört, beş. Payda beş yazdım. Cevap eksi bir tam beş bölü altıdır. Çok kolay bir soru. Bir halı dokuma fabrikasındaki üç makine günde yüz elli metrekare halı dokumaktadır. Bu makinelerle aynı kapasitede iki makine daha üretimi başlatılıyor. Buna göre son durumda bu fabrikada günde kaç metrekare halı, halı dokunur? Şimdi normal şartlara bakarsak üç makine yüz elli metrekare halı dokuyormuş. İki makine daha gelirse toplamda beş makine olur. beş makine mantıken daha fazla metrekare halı dokur. O zaman buraya x derim. Nasıl orantı var? üç makine yüz elli metrekare ise beş makine daha fazla olacağı için doğru orantı var. Kısa mantık. üçten yüz elliye kaç kat var? elli kat var. Bunun elli katını alırsam o halde bunun da elli katını alırım. elli çarpı beşten kaç geldi? iki yüz elli. iki yüz elli metrekare halı dokunur. Birbirini çeviren iki dişli çarktan birincisi sekiz tam tur döndüğünde ikincisi beş tam tur dönmektedir. Birinci çarkta otuz diş olduğuna göre ikinci çarktaki diş sayısı kaç diş vardır? Bu problemin çözümü için aşağıdakilerden hangisi kullanılmalıdır? Şimdi şöyle düşünün. Ben size şu mantığı söylemek istiyorum. Bir traktör gibi düşünün. Küçük tekerleği var, büyük tekerlek var. Bu daha fazla tur atar değil mi? Buna yetişmek için. Bu daha az tur atar, büyük olduğu için. Bu da küçük olduğu için buna yetişmek için daha fazla tur atar. Bu mantıktan gideceğiz. Yani bunlarda ters orantı vardır. Şöyle yapıp birinci ve ikinci diye yazalım. Birincisi sekiz tam tur, sekiz tur. İkincisi beş tur dönüyormuş. Birinci çarkta otuz diş olduğuna göre demiş, ikincisine kaç tane vardır demiş. Bunu bana söylüyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bunlar da bakın şöyle yazayım. sekiz da sekiz tur atanda otuz diş varsa acaba beş tur atanda kaç diş var? sekiz tur atanda otuz diş varsa beş tur atan daha büyüktür. Daha büyük olduğu için de daha fazla diş sayısı vardır. Yani tur sayısı azalıyorsa diş sayısı artmıştır. Bir taraf azalırken bir taraf artıyorsa her zaman ters orantı vardır. Bakın bir taraf azalıyorken diğer taraf artıyorsa ters orantı vardır. sekiz tur atan otuz dişli ise beş tur atan daha büyüktür. Daha büyük olduğu için diş sayısı daha fazladır. Ters orantıdır. sekiz çarpı otuz eşittir beş çarpı x diyorum. sekiz çarpı otuz eşittir beş çarpı x. Doğru cevap C seçeneği geliyor. Bir hastanedeki doktor sayısının hemşire sayısının oranı. Doktor demiş ilk önce, sonra hemşire demiş. Oranı üç bölü sekizdir. Hemşire sayısı kırk sekiz ise doktor sayısı kaçtır? sekizden kırk sekize giderken kaç katı alınıyor? altı katı alınıyor. O halde buranın da altı katı alınır. altı kere üç on sekiz. Yani on sekiz tane doktorum var benim. Bir mağazanın tüm ürünlerinin etiket, etiket fiyatlarına yüzde otuz indirim uygulanıyor. Selin bu mağazadan etiket fiyatı yüz on lira olan bir pantolonu kaç liraya alır? Etiket fiyatını yüzde otuz indirimle uygulayacağım. Etiket fiyatı yüz on ise ilk önce yüzde otuzunu bulmak istiyorum. Sadeleştirme yapmak istiyorum. Bakın bu sıfırlar gitti. otuz üç lira indirim yapılacak.
Benim yüz on liraydı etiket fiyatım. otuz üç çıkardığım zaman ondan üç çıktı yedi, on kaldı üç çıktı yedi. Yani ben bunu indirimli bir şekilde yetmiş yedi liraya alıyormuşum. Üniversitenin özelliklerini vermiş bana tabloda. Yukarıdaki tabloya göre aşağıdakilerin hangisinde verilen özellikler orantılıdır? Orantılı dediği için yani ben doğru orantı arayacağım. Şimdi şöyle bakalım. Binadan fakülteye gittim. Kaç katını almışım? Bakın burada tam bir katlar yok zaten. Ki aralarındaki tam kat olmasa bile orantı sabit değil. Bina sayısı ve yıllık ücrete bakalım. ikiden yirmi bine gittim. Kaç katı var? on kat, on bin katı var. Buradan dörtten kırk bine gittim. on bin katı var. beşten elli bine gittim. on bin katı var. Şimdi bina sayısı ve yıllık ücret arasında bakın bir doğru orantı var mı? Hepsindeki orantı miktarı değişmemiş. Hepsi on bin katını almış. O halde benim doğru orantılı dediği cevabım bina sayısı ve yıllık ücret olarak D seçeneğidir. Eşit miktarda paraları olan iki kardeşin Ahmet parasının yüzde onunu kardeşi Mehmet'e veriyor. Buna göre Ahmet ve Mehmet'in son durumunda paraları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi Ahmet ile Mehmet'in eşit miktarda parası var. Ahmet parasının yüzde onunu kardeşi Mehmet'e veriyor. O zaman son durumda Mehmet de Ahmet'e göre daha fazla para bulunur. Bir kere A seçeneği gitti. Çünkü Mehmet'te daha çok olması gerekiyor. Gitti. B'den devam edelim. Şöyle varsayalım. Şimdi bunun toplam parası kaç etti? yüz lira etti değil mi? Toplamda yüz ediyor. İkisinin eşitmiş. Kaç kaça ayrılır? Ahmet'le Mehmet'in elli elli ayrıldı. İlk önce şöyle bakın. kırk beş elli beşi topladım yüz. ikiye böldüm elli. Çünkü eşit paraları varmış en başta. Şimdi Ahmet kalkıyor yüzde onu Mehmet'e veriyor. ellinin yüzde onu ben mi bulayım? Sadeleşti. beş. beş lirayı Mehmet'e verecek. beş lirayı Mehmet'e verirse Ahmet'te ne kadar kalıyor böyle bir durumda? kırk beş lira kaldı. Çünkü buna beş lira gitti. E Mehmet'e ne kadar gelir? beş lira fazladan gelir. O da elli beş lira kaldı. Direkt cevap B seçeneğinden çıktı zaten. Bir turist, turist kafilesindeki turist sayısının yedi fazlasının üç katı altmış eşittir. Buna göre turist sayısı kaçtır? Bu problemin çözümünde kullanılabilecek uygun denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi turist kafilesindeki turist sayısını bilmiyorum. X değil. X. Devamına ne gelmiş? yedi fazlası. Ben buna yedi eklerim. Dedikten sonra üç katı. Yani sen burayı paketleyeceksin, paranteze alacaksın, üç ile çarpacaksın ve cevabın kaç gelecek? altmış. Ben x dedim, burada A'yı vermek istemiş. A artı yedi çarpı üç altmış. Buna uygun doğru cevap C seçeneği. Alış fiyatı seksen lira, satış fiyatı yüz lira. Bir mağazada satılan pantolonun alış ve satış fiyatları yukarıda verilmiştir. Buna göre pantolonun satışında yüzde kaç kar yapılmaktadır? Şimdi kar oranını bana soruyor. Alışım seksen, satışım yüz ise benim aradaki karım kaç lira? yirmi lira. Yani ben seksen liralık pantolondan yirmi lira kar yapmışım. Denklemi şöyle yaparım. seksen lirada yirmi lira kar yapıyorsam yüz lirada yüzde kaç çünkü demiş. Acaba yüzde kaç kar yaparım? Böyle sorularda her zaman doğru orantı var. Kısa yoldan da gidebiliriz. seksenden yirmiye giderken dörde bölmüş oluyor muyum? Direkt kısa mantık dörde böldüm. O halde yüzden de x'e giderken kaça bölüm? Doğru orantı olduğu için dörde bölerim. yüzde dörde bölersem kaç geldi? yirmi beş. Yani ben bir pantolon satışından yüzde yirmi beş kar yapıyormuşum. Aşağıda adımları eşit miktarda azalan bir örüntünün ilk beş adımı verilmiştir. Buna göre örüntünün yedinci adımındaki sayı kaçtır? Şimdi birinci adımını vermiş on yedi, ikinci adım on üç. Çocuklar bakarsak on yediden on üçe dörder dörder azalma olmuş. Üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım. Altıncı adıma bakalım. dört azalırsa, birden dört çıkarsa eksi üç. Altıncı adımda eksi üç. Yedinci adımı benden istiyor. Bir daha dört azaltacağım. Eksi üçten dört çıkarsa eksi yedi kaldı. Şöyle düşünelim demiştik. Asansörle eksi üçüncü kattasın. dört kat daha aşağı inersen eksi yedinci katta olursun değil mi? Onun gibi doğru cevap D seçeneği geliyor. Şu andaki hızım saatte altmış kilometre. Yarışı kazanabilmem için hızımı yüzde yirmisi kadar arttırmalıyım. Yasin'in söylediğine göre yeni hızını bulmak için aşağıdaki işlemlerin hangisi yapılabilir? Zaten benim hızım yüzde yüz. Öyle düşünelim. yüzde yirmisi kadar arttıracağım. Bir de üzerine yüzde yirmi ekleyeceğim. Toplarsam yüzde yüz yirmi eder. Yani ben direkt altmış kilometrenin yüzde yüz yirmisini bulabilirim. altmış çarpı yüzde yüz yirmi yapıyorum. Ama şıklarda bu var mı? Yok. Benden en sade halini istiyor. Sadeleştirelim şöyle bir. altmış çarpı on iki bölü on yine yok. Benden kesirli sayı yani ondalık kese çevirmemi istiyor. on iki bölü on neye eşittir? altmış çarpı bir tam onda iki eşittir. Doğru cevap A seçeneği geliyor. Hilal araba alırken ücretin bir kısmını peşin, bir kısmını da eşit taksitlerle ödemiştir. Hilal'in ödediği aylık araba taksit miktarı otuz altı bin eksi on altı bin bölü sekiz işlemiyle hesaplandığına göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Şimdi şöyle ben düşünebilirim. otuz altı bin liraya almışım arabayı ama on altı bin lirasını peşin vermişim. Yani on altı bin lira benim peşinatım. Evet, on altı bin peşin. Ne kadar aldım? otuz altı bini aldım. Geri kalanı taksitler ödemişim. sekiz ayda ödemişim. Çünkü sekiz ayda taksitle ödüyorum. sekiz ayda. Aylık bin beş yüz lira taksit ödemiştir. Bunu hesaplayalım. Şimdi otuz altı bin liraya almışım. on altı bin peşinat. otuz altı binden on altı bini çıkarırsam yirmi bin lirayı ben sekiz taksitle ödeyeceğim. yirmi bini sekize bölmek istiyorum. yirmide sekiz iki defa var. on altı. Kalan dört sıfır indirdim. beş. sekiz kere beş kırk. sıfır. Bu iki tane sıfırı buraya. Aylık bin beş yüz lira değil de iki bin beş yüz lira taksit ödemesi gerekiyor. Doğru cevap D seçeneği geliyor.
Aşağıdaki grafikte dünyadaki kara ve denizin dünya yüzeyine oranları verilmiştir. Dünya yüzeyinin onda üçü kara olduğuna göre yüzde kaçı denizdir? Şimdi üç bölü onu karaysa para payda on olduğu için tamamı on bölü ondur. on bölü ondan üç bölü onu çıkarırsak yedi bölü onluk kısmı deniz. Bana bunun yüzde kaçı denizdir diyor. Yani yedi bölü onu yüzdelik dilime çevirmem lazım. Yüzdelik dilim olması için payda yüz yapmam gerekiyor. O halde ben buraya onla genişleteceğim. yetmiş bölü yüz geldi. O da yüzde yetmişi deniz demek oluyor. yedi a eksi üç eşittir iki a artı on iki denklemindeki a'yı soruyor. Çok basit. yedi a eksi üç eşittir iki a artı on iki. Ben şunu biliyordum. Denklem çözerken bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafaydı. yedi a var, iki a var. Gel hemen iki a'yı bu tarafa atayım. yedi a artı iki a diğer tarafa geçerken eşitliğin diğer tarafını işaret değiştirerek geçer. Eksi iki a olur. Burada artı on iki var. Buradaki eksi üçü de ben olduğu gibi buraya atmak istiyorum. Eksi üçe diğer tarafa, eşitliğin diğer tarafını artı üç olarak geçer. yedi a'dan iki a çıkarsa beş a eşittir on beş. Her iki tarafı beşe bölerim. A'nın önündeki sayıya bölerim. Yani beş ile neyi çarparsam on beş eder? A eşittir on beş bölü beşten A eşittir üç gelir. Aşağıdaki grafikte bir otomobilin deposundaki yakıt miktarı ile gittiği yol miktarı gösterilmiştir. Buna göre otomobil iki yüz kilometre gittiğinde depoda kaç litre yakıt kalmıştır? Grafiği şöyle yorumlayabiliriz. Şimdi elli iken kırk beşe inmiş yakıtı. kırk beşe indiği anda kaç kilometre yol gitmiş? kırk kilometre yol gitmiş. elli iken kırk beşe iniyorsa yani beş litre yakıtla kırk kilometre yol gidiyor anlamına gelir bu. Bakın elliden kırk beşe düşmüş. beş litre yakıt tüketmiş. O sırada da kırk kilometre yol kat etmiş. beş litrede kırk kilometre yol alıyorsa o halde iki yüz kilometre yol alması için kaç litre yakıt tüketmem gerekir? İlk önce buna bakmak istiyorum. beş litrede kırk kilometre ise kaç litrede iki yüz kilometre yol gider? Tabii ki her zaman bunların doğru orantı var. İstersek şöyle yapabiliriz. kırktan beşe giderken sekize bölmüşüm. iki yüzü de sekize bölebilirim. Ya da istersen beş çarpı iki yüz eşittir kırk çarpı x derim. Buradan bin geldi. bini kırka böleceğim. Bölersem yirmi beş geldi. Yani ben iki yüz kilometre ile iki yüz kilometre yol gitmek için yirmi beş litre yakıt tüketiyorum. Peki bana demiş ki buna göre otomobil iki yüz kilometre gittiğinde depoda kaç litre yakıt kalmıştır? elli litre yakıtım vardı. yirmi beş litre yakıt tükettiğim için elliden yirmi beş çıkarırım. yirmi beş litre yakıtım kalmıştır.
kırk soruluk bir matematik testindeki sorulardan ikisi açık uçludur. Buna göre bu testteki soruların yüzde kaçı açık uçludur? Şimdi kırk tane soru var, iki tanesi açık uçlu. Ben bunu yüzdeye çevirmek istiyorum. Yüzdeye çevirirken sadeleşme ve genişletme ne, yap ne yapıyorsam, ne istiyorsam onu yapabilirim. Ben her iki tarafı ikiye bölmek istiyorum ilk önce. ikiyi ikiye bölersem bir, kırkı ikiye bölersem yirmi. bir bölü yirmi geldi. Şimdi ben bunu yüzdeliğe çevirmek istiyorum. Yüzdeliğe çevirmek için payda yüz yapmam gerekiyor. beş ile genişletmem lazım. beş bölü yüz. yüzde beş olduğu anlamına geliyor. O halde yüzde beşi açık uçludur. Doğru cevap A seçeneği. Evet sevgili öğrenciler, bütün sorularımızı çözdük. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.